Merhabalar, ben üroloji uzmanı operatör Dr. Yavuz Güler. Bugün sizlere erkek cinsel sağlığında en önemli hastalık olan erektil disfonksiyon hakkında, yani sertleşme bozukluğu hakkında bir bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle sertleşme bozukluğu konusunu anlatmak için penis anatomisi ve penis fizyolojisine, sertleşme fizyolojisine biraz değinmekte fayda var. Penis tüp şeklinde ya da silindir şeklinde olan iki adet organelden oluşmakta. Bu organele, bu dokuya, bu silindire corpus cavernosum adını vermekteyiz. Corpus cavernosum içinde sayısız sinüzoid ya da havuzcuk adı verilen yapılardan oluşmaktadır. Cinsel uyarılma gerçekleştikten sonra penis atardamarlarından gelen yoğun miktardaki kanla beraber dolarak ereksiyon sağlanır. Tabii bu ereksiyonu sürdürebilmek için kan akımının devamlı olması, bu kavernöz sinüsün sağlıklı olması ve toplar damardan kanın kaçmaması gerekmekte. Bu mekanizmalardaki bozukluklar sertleşme bozukluğuna sebep olmak. Klinikte en çok psikolojik nedenler ve organik nedenler olarak iki grupta görebiliyoruz sertleşme bozukluğunu. Psikolojik nedenler daha çok yeni başlamış ve kısa süreli bir ereksiyon problemi yaşayan hastalarda söz konusu ve çözümlenebiliyor, çözülebiliyor. Ama organik problemler nedeniyle ortaya çıkan ereksiyon probleminde daha kronik, daha uzun süreli, daha geçmişe dayanan hastalık söz konusu ve genellikle kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklıkları ve bu hastalıklar için kullanılan ilaçlar ve daha çok şeker hastalığı, yani diabetes mellitus, halk arasında şeker diye bildiğimiz hastalık buna sebep olabiliyor. Ve bazı hastalarda da sebebi açıkçası net olarak bulamıyoruz. Tanıda hastalar ilk önce anamnezleri, yani kendi ve ailesel hikayeleri, öyküleri öncelikle bakılır. Ardından laboratuvar testlerine geçilir. Kan şekeri ve kan kolesterol yağ testleri ile birlikte bazı hormon analizleri yapılır. Beraberinde de penis Doppler ultrasonu dediğimiz tetkikle penisin kanlanması değerlendirilir. Tedavide oral ilaç tedavileri, intrakavernözel enjeksiyon tedavileri ve ameliyatlar şeklinde 3 grup altında inceleyebiliriz. İlk önce hastalara oral ilaç tedavileri başlarız. Bu günlük olabildiği gibi cinsel ilişki öncesinde de kullanılan ilaçlar şeklinde tavsiye edilebilir. Bu tedaviden fayda görmeyen hastalar ikinci seçenek olan intrakavernözel, yani penis içine ilaç enjeksiyonlarına başvurabiliriz. Bundan da fayda görmeyen ya da bu tedavi istemeyen hastalarda da günümüzde altın standart olan kronik erektil disfonksiyon hastalarında altın standart olan penis protezleri, penis protez implantasyonu, penise protez yerleştirmesi ameliyatları tavsiye ederiz. Penis protezleri iki şekildedir.
Malleable yani bükülebilir, diğer şekli de şişirilebilir penis protezleridir. Günümüzde bu tedavide, bu hastalıkta altın standart olan ve normal ereksiyonu en iyi taklit eden yöntem olan üç parçalı penis protezlerini biz kronik erektil disfonksiyonu, kronik sertleşme sorunu olan hastalarda tavsiye etmekteyiz.